Hepinize merhaba, günaydın, tünaydın, iyi günler ya da herhangi bir şey. Günün hangi saatinde izliyorsanız. Bugün pazar, geç uyandık. Pazarın etkisiyle tabii ki de uyuduk. Gece geç yattık, sabah geç kalktık. Mükemmel insanlık faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Bugün ben tek açtım kanalı. Ece kuşum uyuyor. Sülo kuşum hemen sabah uyandığı gibi A Spor'u açtı. Futbol yorumları izliyor. Şaşırdık mı? Ben de kahvaltı hazırlayacağım. Karnımızı doyuralım çünkü aç ayı oynamaz. Günaydın. Nasılsın kuşum? Sen biraz daha yatak keyfi yap, ben kahvaltı hazırlıyorum, tamam mı? Götünü yerim, götünü. Yerim seni, yerim seni. İki bardak süt. Bugün pişi yapacağım. Güloş'um çok seviyor. Onların orada çok meşhur. Ben de kahvaltıya kolay bir pişi yapacağım hemen. Mesaj geldi. Hamurumu elde edeceğim. Hamurum oldu. Bu çok kolay bir pişi hamuru. Un, süt, kabartma tozu, tuz katıyorsun. Çık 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 çık. Yoğuruyorsun hemencecik. Açıyorsun tezgahın üstünde birazcık. Bıçakla kes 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 küçük boyutlar halinde. Artık ne kadar boyut istiyorsan ben böyle normal küçük boyut yapıyorum. At kızgın yağın içine mis. Mis. Tertemiz. Hiç mayaya falan filan gerek yok. Beklemeye gerek yok. Zaten mayalı hamur <clears throat> çok seviyoruz ama eşimle midemiz çok artıyor bize.
Günaydın. Günaydın. I am sorry. I am sorry. Helal be. Uyandım. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Dişimi fırçalayacağım.
Nasıl yiyorsun bakayım? Bakayım nasıl yiyorsun?
Ya çekme, saçlarım falan dağınık, çekme.
Nasıl yiyorsun bunu? Saçlarını yerim senin.
Sesi bak. Pişilerim bakın böyle oldular. Çok güzel oldular. Süloşum çok seviyor. Şu an mükemmel bir şekilde yemek için hazırlıyor ve wow. Ee, size afiyet olsun. Görüşürüz. Goodbye bye.
<laughs> Kendine bir bak.
<laughs> Aşkım.
Hayır çekme.
Yüzünü gözü. Ya lütfen. <laughs> Ya.
Hayır. Kaşlarım bozuk.
Böyle ve bunun gibi şeyler.
Bele bele.
Kahvaltımızı yaptık. Çay keyfi yapıyoruz.
Daha yapamadım.
Ece aşıyor hala. Sülo sigara içmeye çıktı.
Balkona. Balkona.
Ben sigara içiyordum. Bir sene, bir sene oldu mu ben bırakalı?
Oldu galiba.
Bir sene oldu. Bıraktım. Yeşilaycıyım bundan sonra.
Arkadaşlar ben babama niye sigarayı bırak, bırak diyorum? Çünkü hastalık var. Hastalıkta da sigara içerse bir şey olabilir yani. O yüzden babam bir şey olsun istemiyorum.
Ya. Koydum tavaya, başladım oynamaya. Hamsi koydum tavaya, başladım oynamaya. En sevdiğim şey ocak silmek. En sevmediğim şey ocağın tellerini silmek. Bu kadar zor bir şey olamaz. Yani bunun da bir kolayını çıkartmaları lazım bence. Hadi siz de yerinize. Bir limonun yeri neresidir? Tabii ki de burası. Otur bebeğim sen yerine. Aferin. Sen ne yapıyorsun kuşum?
Resim.
Ödevin yok mu senin? Onlar ne yapılacak?
Resmimi çekeceğim.
Pringles kutusuna da boya kalemlerini koymayan ne bileyim yani. <laughs> Charlotte. Oğluşum. Bebişim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Pijamalarımı hala çıkarmadım. <laughs> Seviyorum bunu. Kıymetlimiz. Efendimiz. Bu da burada. Bu da da.
Al bakalım silgin ve kalem tıraşın.
Ci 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 ci. Anne cetvelini getir. Cetvelin yoktur.
Buyur çocuk adam.
Teşekkürler. Bir de şöyle Barbie'li. Ne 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 ne.
Sen madem resmini çiz, ben de çamaşır katlayayım. Okey.
Bye.
Hilal'in işi biter mi? Bitmez. Bitmez. Sizi düzgün bir yere koyayım arkadaşlarım. Canlarım.
Bugün pazar aslında sokağa çıkma yasağı var ama biz bugün annemlere gideceğiz. Davet ettiler yemeğe akşam. Evde yakın olduğu için bir şeyler almışlar, beraber yiyelim dediler. E, tamam dedim. Şu işlerimi halledeyim. Ondan sonra bir Türk kahvesi yapayım. Sülüşümle içelim.
Annem iş yapana kadar ben sizinle beraberim. <laughs> Böyle resimler bakıyorum ya da aklımdan bir şeyler çiziyorum. Kitaplarımdan falan çiziyorum işte. Eğleniyorum ama resim yaparken. İngilizce yapıyorum böyle. Benim bebeğim var. Onunla oynuyorum. Benim günlerim böyle. Benim sorumluluklarım resim, oyun oynamak, ödev yapmak, anneme yardım etmek. Böyle. Azimli Parker, dedin dedin din, çipitinin dostu, dedin dedin din. Sohbet edemiyorum. Size odamı göstermek isterim. Yatağım dağınık, onu toplayacağım. Bakalım da. Bakalım da. Bir tane videomda göstermiştim. Şurada yatağım var. Şurada şöyle hava kapını. <laughs> Şurada şöyle oyuncaklarım, mutfağım, Barbie'm şu. Böyle masam, dolabım. Böyle.
Aşkım. Süloş. Aşkım. Kahve hazır. Oh.
<laughs> Yapma anne. Şunuzu ben aldım.
Ben ne içeceğim?
Bilmiyorum.
<laughs> Biraz sinir edeyim. Biraz sinir edeyim misin? İnsanlar seni dilsiz sanacak. Bu konuşmuyor mu diyecekler, bu diyecekler. Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Böyle melek gibi bir kadın bulmuşsun. Sen daha ne istiyorsun Allah'tan belanı.
Nasıl bulduğumu kırabilirim.
Bakayım dur. Dönder bana.
Vay vay dostunum.
Ali iyileşir iyileşmez top oynayacağını söyledi.
Vay vay dostunum.
<laughs> Ödevlerini bitir. Gerçi hepsi bitmez bugün de.
Evet.
Sonra enenengile gidelim.
Zaten biter ya.
Sen varsın.
Bak seksen dokuzu bitirdim. Ta bunun e, F'de kalmışım. F'yi bitirmişim. Ki şimdi G'den başladım. Sonuna kadar geldim. İ'ye kadar. Vay vay dostum. Diğeri de yüz dörde kadar.
Üzülme, üzülme. Daha yolun başındasın. <laughs>
Vay vay dostum. Vay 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 dostum. İpek mendil yesin.
Manyak çocuk ya. Ben normalde şekerli kahve sevmiyorum. Ben şekersiz içiyorum. Sülo da aşırı şekerli kahve seviyor. Bol böyle bal gibi olacak. Ayrı ayrı yapıyorum ama bugün üşendim. Kendime şekerli kahve yaptım onunla beraber ama yani kahve dediğin insanı rahatlatacak içtiği zaman. Bu şekerli kahve beni yoruyor. Bunu içtiğim zaman olmuyor. Neyse, kocamız için çiğ tavuk bile yeriz. Şekerli kahve bile içeriz.
Evet çocuklar, eve vaktimiz geldi.
doksandan kırk çıkar şimdi.
Çıkardım.
Kaç?
elli.
elli. Aferin sana. Şimdi seksenden on çıkaracaksın.
Ee, yetmiş.
Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin benim akıllı bir çocuğuma. Ağzını burnunu yediğimin çocuğu.
Seda Sayan seç.
<laughs> Ah, oh.
Seviyorum.
Oh yerim seni. Çikolatalı ballı börek.
Rahat bırak ya.
Ama seni sevmeden duramıyorum. Böyle döve döve sevesim geliyor.
Sev.
Böyle döve döve. Gel. Gel orada.
Ben de seni.
<laughs>
Öyle sevesimi seviyorum.
Azıcık yüzümü canlandırayım. Şey falan sürmeyeceğim. B B falan. Küçük bir depremden sonra hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle saçma sapan yapmayın tabii siz. Yani bu bunu görün, böyle yapmayın videosu. Biraz da bundan yapalım. <laughs> Abartmadan şöyle azıcık yapacağım. Abimin çocukları var bizde. Yani annemgilde daha doğrusu yani. Onlarla Ecoş oynuyor, vakit geçiriyor, iyi oluyor.
Bir keresinde videomuzda görmüştünüz.
Ha evet, video da vardı daha önce Irmak'la Emine onlar. Irmak'la Emine'nin anne, e, annesi, Irmak'la Emine'nin annesiyle babası ayrıldı. O yüzden Irmak'la Emine bir anne, anne, babaannesiyle geliyorlar, gidiyorlar babalarını görmek için.
Ben yarın gidecekler çünkü yarın ders var.
Babaları Evet.
İki buçukta.
Yani abim de zaten annemle yaşamıyor.
Ben...
Ayrı apartta yaşıyor kendi. Görüşüyorlar. Ondan sonra tekrar anneannesiyle gidiyorlar. Ya biz hala görüşüyoruz. Anneannesiyle, annesiyle falan herkesle. Ya bizim bir sıkıntımız yok, onlar eş olarak anlaşamadı, ayrıldılar sadece öyle. Ya ben hala mesela yenge diyorum. <laughs> Alışmışım. Şey yapamıyorum. Yabancı gelmiyor yani. Hal, ya bizim herhangi bir sıkıntımız olmadığı için. Onlar kendi aralarında. Öyle. Neyse şimdi üstümüzü giyelim. Gece şunu da saçımı başımı yapayım. Kendi saçımı başımı yapayım. Gece saçımı örerek yatmıştım. Açayım bakayım bir kıvırcık olmuş mu, ne yapmışım.
Biz hazırlandık. Bir bakmışız ki babam uyumuş.
Biz hazırlanana kadar uyumuş. <laughs> Aslında çok bir şey de sürmedi. İşimiz gücümüz vardı.
Yani.
Onlarla uğraştık ama.
İlk önce ben üstümü değiştirdim. Şöyle. Bir tane doğum günümde alınan bir kombin var. Anneannem sağ olsun almış.
Yani aslında gitsek iyi olacaktı erken. Ben yapacağım annemgilde yemeği.
Hadi gidelim o zaman.
E baban uyudu.
Baba, babam sonra getirelim. Şimdi annemle biraz oyun oynayacağız.
Ne oynayalım?
Mutfakta.
Hı. üç, iki, bir. Mutfakta neler oluyor? Fasulye bakla bakla bakla. Hayırdır inşallah. Hey çatlak patlak üstü yuvarlak kremalı börek sütlü çörek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan çek. Çek çek amca burnu kanca. Al sana bir tabanca. Tabancadan on kurşun var. Veriyorum on kurşunu. Bir cik, iki cik, üç cik, dört cik, beş cik, altı cik, yedi cik, sekiz cik, dokuz cik, on cik. Mavi boncuk tembel çocuk. Abdurrahman Efendi eşek tepti geberdi. Ama yavaş. Allah rahmet eylesin. Mezarında muz yesin. Eğer muz bulamazsa bana bir telefon etsin.
Şaşı.
Şimdi Ecoş canım, mesela sana bir soru sormak istiyorum. Ee, büyüdüğünde hangi mesleği yapmak istersin? Ne olmak istersin yani?
Şey olmak Doktor.
Doktor güzel.
Ama hemşire.
Ama doktorla hemşire aynı şey değil ki.
Doktor.
Ne doktor olmak istersin mesela?
Hayvan.
Veteriner yani. Aa, çok güzel.
Hayvan.
Ya çok mutlu oldum. İnşallah.
Arkadaşlar bir keresinde ben birinci sınıftayken anneannem ve annem bana bir tane sürpriz yaptılar. Erhan da yolda bir tane kuş bulmuşlar. Serçe küçük. Onu almışlar. Bir tane kutuya koymuşlar ama her yere uçuyor böyle. Saatin arkasına her yere uçuyor. Anneannem gidiyor da yakalamak zorunda kalmışlar. Sonra kutunun içine koymuşlar. O da böyle çıkacağım diye böyle gagasıyla vuruyor.
Serçe değildi. Saksağındı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ev ortamında yaşayamayacak bir kuş. Doğa kuşu.
Ben çok sevdim onu.
Ee, Kış günüydü. Yaralı bulmuş abim. Yani yaralı değil yani ölü gibiymiş. Yaralı mıydı artık, hasta mıydı, soğuktan mı bilmiyoruz. Hareket etmiyormuş. Abim bir bakmış canlı ama. Getirmiş eve, ısıttık tabii. Biraz su falan koyduk. Ne bileyim, ekmek yaptım küçük küçük. Artık ne, ne olursa diye. Ondan sonracığıma iyileşti. Bir gün mü bizde kaldı? İki gün mü kaldı? Öyle kapında kalan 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 kul olayım mı? Derdinden içem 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 zil olayım mı? Ben senden geçem geçem geçem. Neydi o? Kül olayım mı?
Kül olayım
mı? Kazağım aşırı derecede ütüsüz olduğunu fark ettim ama ütülemeye üşendiğim için gittim üstümü değiştirdim. Bu arada üzerimdeki gömleği çok sormuşsunuz. Gömleğin linkini aşağı bırakamam çünkü link Süleyman'ın gömleği. Zaten çoğu giydiğim gömlek ya Süleyman'ın oluyor ya erkek kardeşimin oluyor. Çünkü ben erkek kıyafetleri giymeyi çok seviyorum. <laughs> Çok hoşuma gidiyor. Ee, ama şöyle bir şey, gidip mesela erkek kıyafeti satın almak değil, böyle Hami'nin ya da Süloş'un e, kıyafetlerini alıp onlardan gasp edip giymek benim daha çok hoşuma gidiyor. Evimizin önündeyiz. Anneannemizle gidiyoruz. İyi bakalım. Bugünkü videonun sonuna geldik. Öyle Klasik evimizdeki bir günü çekmek istedik size.
Abone.
Böyle vlog sunmak istedik. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Beğenme Sizi çok seviyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Maskenizi takın, mesafenizi koruyun.
Taktım, koruyacağım. <laughs>